Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, I R kumanda ile led yakıp söndürme devresi yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler bir adet dokuz voltluk pil ve ona bağlı şu şekilde Arduino'ya güç sağlayacağımız e, bir kablo şu şekilde. Bir adet breadboard, bir adet e, Arduino Uno R üç klon, bir adet I R kumanda seti şu şekilde. üç adet jumper kablo ve iki adet şu şekilde kırmızı ve yeşil led. Ee, hemen videoya geçelim arkadaşlar. Montaja geçelim. Şimdi breadboard'umuzu alıyoruz ve ledin eksisini eksiye, artısını da herhangi bir yere şu şekilde saplıyoruz. Diğerini de aynı şekilde. Evet arkadaşlar, ikisini de sapladım. Daha sonra Arduino'ya bir güç verelim. Arduino'muz bir çalışsın. Şu şekilde Arduino'muz çalışıyor. Daha sonra Arduino'nun eksisinden ilk yapacağımız iş buydu. Arduino'nun eksisinden breadboard'a eksi hat çekiyoruz. Artı hat çekmemize gerek yok arkadaşlar. Şu şekilde eksi hattı çektim. Daha sonra ledin e, herhangi bir yere bağladığımız bacağından ben ilk önce kırmızı yapacağım. sekizinci bacağı, yani Arduino'nun sekizinci bacağına çekiyoruz. Daha sonra yeşilin herhangi bir bacağından şu şekilde eksiye takmıştık bir bacağın, diğerinde boştaydı. Boşta olan bacağından Arduino'nun dokuzuncu pinine bağlıyoruz. Evet, ledler bu şekilde e, bağlanmış oldu. Şimdi kumanda setimizi açıyoruz arkadaşlar. Evet. İçinden bir adet kumandamız çıkıyor. Şu şekilde üç adet dişi dişi e, jumper kablolar çıkıyor. Bunların boyu on beş yirmi santim falan. Şu şekilde. Yani çok uzun değil. Bir adet alıcı çıkıyor. Alıcı devresi çıkıyor. Bir adet de e, lamba çıkıyor arkadaşlar. Ama lamba dediğim şey şunun e, yani kumandanın önünde bir adet led gibi bir şey var arkadaşlar. Bundan çıkıyor ki bu e, bozulursa, yani buradaki şey bozulursa değiştirebilin diye. Ama ben onu kaybettim, o yüzden size gösteremiyorum. Şimdi biraz daha geri çekeyim arkadaşlar. Şimdi e, kabloların rengini ben size söyleyeyim. Kahverengi, kırmızı ve turuncu çıkıyor. Turuncuyu sinyale, kırmızıyı artıya, zaten üstünde yazıyor eksi artı sinyal diye.
Kahverengiyi de eksiye bağlıyorum. Daha sonra kahverengi yani eksi olan e, alıcının eksi olan e, yerine Arduino'dan eksiye bağlıyorum. Artıyı artıya bağlıyorum. Sinyali de kaçaydı? yediye bağlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptık. Ben birinci ve ikinci e, tuşları kodladığım için deneyelim. Evet arkadaşlar, bire bastığımda e, kırmızı ışık yandı ve bir süre sonra söndü. Tekrar sizin gözünüz önünde yapayım. Bakın. bire bastığımda e, yandı kırmızı ışık ve söndü. ikiye bastığımda da yeşil ışık yanıyor. Yandı ve bir süre sonra söndü. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde bir devre yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açın. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, bay bay.